Çeşitli hücrelerde çeşitli rakamlarınız varsa, örneğin en başa gelip 10 yazıyorum. Sonra işte 10 yazıyorum. Sonra 20 yazıyorum. Ve 30 yazıyorum falan filan. Şimdi bu böyle gidiyorsa ve bunu tabii aşağıya doğru da uzatabilirsiniz. İşte 15, 25, 30, 40 gibi. Ve bunları sürekli toplamak istiyorsanız çok basit bir yöntemi var. Otomatik toplam diye bir komut var. Bu otomatik toplam bastığınız zaman hemen bunların en sonuna bütün solundaki rakamları toplayarak yazıyor. Otomatik toplamı ya burada görebilirsiniz ya da formüllerin hemen üzerinde otomatik toplam olarak şurada görürsünüz. Yaptığı işlem, eğer dikey bir şey seçiyorsanız ve basıyorsanız en alta, yatay bir şey seçiyorsanız ve basıyorsanız en sağına toplamı atmak. Gördüğünüz gibi aslında kullanılması çok kolay. Yani boşlukta bir yere de data girebilirsiniz. İlla ki sıralı olması gerekmiyor. Bakın. Mesela 2, 3, 4'ü yatayda seçtim ve otomatik toplam dedim. En alta 9 olarak şak diye hemen atıyor. Otomatik toplam biraz daha hızlı çalışır diğerlerine göre. Yani diğer komut mantalitelerine göre. Ve seçişiniz de tam tersi de olabilir. Yani gelip mesela boşluğa basıp otomatik toplama basıp sonra seçeceğiniz yerleri genişletebilirsiniz. Mesela sadece bu araları toplamak istiyorum. Ya da şuraya kadar. C1'e kadar. Enter'a bastığınız zaman oranın sadece otomatik toplamını çıkartır. 70, 50. Yani şu 3 hücrenin toplamı 120. Her şeyi seçip otomatik toplama basabilirsiniz. Mesela sadece diyelim ki şöyle seçtim. Bakın. 3, 2, 3. Ama ben sadece 2 ve 3'ü seçip otomatik toplama basarsam 5 olarak sadece bu ikisini toplayacak. Neyi seçerseniz onu topluyor hızlıca. Peki ekranı şöyle bir temizleyelim. Şöyle bir durum söz konusuysa ne olacak? Diyelim ki mesela 8, 6, 5 ve 2, 3, 5, 6 ya da her neyse. Şu anda otosuma bassam sizce nereyi toplar? Sütunu. Her zaman ilk önce yukarıya bakıyor, görüyor musunuz? Otomatik toplam dediğim zaman bu alanı seçti ve Enter'a bastığım zaman toplamını aldı. İşin içine burayı da katmak istiyorsam ne yaparım? Undo dedim. Otosum'a bastım. Şu yukarıya aldığını belirtti. Ve aynı şekilde işin içine kontrole basarak tabii ki bu arada undo diyeyim. Bakın bir undo diyelim. OK diyelim. Undo diyelim. Tamam. Geldim. Otomatik sum dedim. Kontrole basılı tuttum ve işin içine buraları da kattım. Şimdi Enter'a bastığım zaman hem burayı hem burayı topluyor işin içerisine ve diyor ki senin bu rakamların toplamı 30. Yani otomatik toplama işleminde autosum deyip durduğum şey otomatik toplam. Otomatik toplamada aslında hızlıca istediğiniz yerleri bir yere yazabiliyorsunuz. Sütunlar, sayılar yazmanıza gerek kalmadan.
Şimdi işi biraz daha karmaşıklaştıralım. Şöyle ki, bakın geldim. Buraya bazı sayılar yazdım. O çok abarttık. <laughs> 8. Ve bu ikili artım ya. Aşağı doğru çoğaltayım. Çok da önemli değil. Buraya da mesela 9. İşte 12 uydurdum. Bunu da bu tarafa doğru çoğalttım. Şunları şöyle aldım aşağı doğru. Aman. Çoğalttım. Bu rakamların bir iki tanesini değiştirdim. Mesela işte 10, 4, 12. Ya çok da aslında önemli değil şimdi. Yani yapmak istediğim şey apayrı bir şey çünkü. Şimdi eğer bunun tamamını seçip otomatik toplama basarsanız bütün sütunları otomatik topluyor. Aynı şekilde buranın tamamını seçip aşağıya doğru basarsanız veya sadece şurayı seçerseniz otomatik toplam derseniz bütün dikey sütunları toplayacaktır. Peki eğer bu arada şöyle yaparsanız da en sonlarına toplamları getirir. Böyle seçersek ne olacak? Böyle seçerseniz de aşağıya gelip satırları direkt toplayacaktır. Zaten bakarsanız da D9'dan H9'a kadar bütün 9. satırı topladığını görürsünüz. Aynı mantıkla farklı avantajlar da sağlayabiliriz. Bakın geliyorum şunları siliyorum. Bu sefer burayı seçip otomatik toplamın yanındaki oka basıyorum ve diyorum ki ortalama. O zaman da bütün satırların ortalamasını bana alıyor. Aynı şekilde eğer geniş alırsanız konuyu ve ortalama derseniz şu oka basıp, pardon, en son kullanılan değil, otomatik toplamın yanından ortalama. Bu sefer de aynı mantıkla bakın nerenin ortalaması D9'a kadar almış burası ama bunu boş verin. Satırlar ve sütunların ortalamalarını kendi altında göreceksiniz. Bir mantıkta yine kurcalamaya bakarsanız en büyük sayıya bak diyebilirsiniz. Doğal olarak o satır ve sütundaki en büyük sayıları gösterir size. Ya da hemen altına baktığınız zaman işte mesela sayıları say dersiniz. Der ki bu satırda 5, bu sütunda 5, aşağıda 5 tane sayı var her sütunda. Dolayısıyla otomatik toplam çok kolay işinizi ferahlatacak, çok hızlı çalışmanızı sağlayacak bir komut. Eğer ki arada bir sayı silinlik olursa ya da farklı bir yerden olursa otomatik toplam yine de çalışıyor. Haberiniz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.